Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft tarihinde yasaklanmış olan beş adet çok gizemli kılıcı craftlayacağız. Ve arkadaşlar çok önemli bir tane de uzay chest'i var, onu da size göstereceğim. Videoya hoş geldiniz. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. İlk önce craftlayacağım, sonra ileride deneyeceğim. Çünkü oyuna komut falan ekledim. Komut falan ekleyince bayağı bir drop yiyoruz. Bakın şu anda vurduğumda e, göreceksiniz bayağı bir lag oluyor yani şu komut bloğunun olduğu yerde. E, şimdi öncelikle arkadaşlar bunun gibi bir crafting table craftlamamız lazım. Bunu nasıl yapacağız hemen size söyleyeyim. E, Nether Star lazım, bir tane de Torch kitap lazım. Ya bu isimlerde kitaplardan falan filan lazım. İlk önce Nether Star'ı atıyoruz. Sonra Ench kitabımızı atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen Runner Craft oldu. Sonra arkadaşlar e, bu chest'e gelip Dropper ve Lever'ımızı alıyoruz. Hatta ben bunu Türkçe'ye çevireyim iki dakika. Ben Türkçe'ye çevireyim. İlk Türkçe isimlerini söyleyelim. Ee, İngilizce biraz zor olur yani hepsini. Tamam. Ee, şalter ve bırakıcı lazım arkadaşlar. Şimdi bırakıcıyı böylesine bırakıyoruz. Yanına bir tane şalter koyuyoruz. İçine de bizim bu e, Nether yıldızından craftladığımız e, kitabı koyuyoruz. Tam ortasına bırakıyoruz. Sonra bunu açıp kapattığımızda görmüş olduğunuz gibi aynısı oldu. Şimdi buradan craftlayacağız arkadaşlar. E, şu Nether şeyini atalım artık, işimize yaramayacak. E, envanterimizde de hiçbir şey kalmamış. Ne oldu lan bizim envanterimize? Şimdi e, bize ne veriyormuş bunları böyle koyunca? Kemik e, baltası yani. Şimdi bize ne lazım? Kızıl taş bloğu lazım. dört tane böyle yan yana bırakacağız. Darbe beş kitap lazım. Demir balta lazım. Wither iskeletin kafası lazım. iki tane de gül kırmızısı lazımmış. Şimdi şu yeni craftladığımızda craftlayalım. Bakın şöyle yaklaşıyoruz. Sağ soluna tıklayın arkadaşlar. Yani burada bir şey olduğu için şuradan yapıyoruz. Yani önünde böyle yaprak bile olsa açılmıyor bu chest. Pardon, chest dedim. E, crafting table ve diğer crafting table'dan daha da değişik arkadaşlar, görüyorsunuz farkı. E, şimdi öncelikle bunları köşelere yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştirdikten sonra ortaya bir tane demir balta, Wither iskeletinin kafası, iki tane gül kırmızısı arkadaşlar, bir tane de darbe beş kitabı bıraktığımızda Blood Egg'imiz oldu. Bunları e, ileride deneyeceğim çünkü bayağı bir lag oluyor arkadaşlar şu komut blokları yüzünden. E, böyle seri seri craftlayalım. Paketlenmiş dört tane buz lazım bize. Böyle kenarlara bırakacağız. Elmas, bir tane demir kılıç, kırağınlaştırıcı yürüyücü. O çok enteresan bir isim var. İlk defa böyle bir kitap görüyorum. Bu arada bunlar bir on nokta ikide oluyor arkadaşlar. Ben zaten komutları açıklama kısmında vereceğim. Siz de böyle e, yapıp oyununuzu değiştirebilirsiniz. E, şunları böyle paketlenmiş buzları dört köşeye koyuyoruz. Elması üstte, demir kılıç ortaya. Bu ismini bilmedim, yürüyücü iki adlı kitabı e, yine aşağıya koyuyoruz. Açık mavi boya koyuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bu kılıcımız da oldu. Bayağı bir değişik bir şey var lan, baksana çok enteresan duruyor elde.
<laughs> Diamond kılıçtan daha güzel duruyor. E, bu neymiş? Vampir Dagger diye bir şey. E, vampir kılıcı vesaire. E, ne işe yaradığını söylemeyeceğim. Şimdi siz diyeceksiniz can emiyor falan filan. E, tabi ben onu derken ben de söyledim yani can emdiğini. E, sizin canınızı rejenliyor arkadaşlar. Çok enteresan bir şey. Arkadaşlar obsidyen lazım, mürekkep kasesi lazım, demir kılıç lazım, altın elma lazım ama ençli altın elma lazım. E, ganimet üç kitap lazım arkadaşlar. Şimdi bu obsidyenleri böyle bırakıyoruz. Ortaya bir tane demir kılıç, bir tane altın elma üstte, mürekkep kaselerini yana bırakıyoruz. Aşağıya da ganimeti bıraktığımızda bize yine kılıcımızı veriyor. E, tabi bunları kopyalayacağım arkadaşlar. Kırılma olasılığı çok yüksek çünkü bunları e, böyle anvilde falan birleştirip kırılma olasılığını düşürebilirsiniz. E, bunu yaptık, sonra ne kaldı? E, yer çekimi kılıcı. Evet. Purpur bloğu arkadaşlar dört tane lazım. Böyle köşelere bırakıyoruz. Bir tane elitra lazım. Demir kılıç lazım. Yumruk iki kitap lazım. iki tane de tüy lazım arkadaşlar. Şöyle hemen e, yardıralım. E, buradan yapalım. Demir kılıcı ortaya, yumruk iki kitabı aşağı, elitrayı ortaya, yok, ortanın üstüne. E, purpur bloklarını dört köşeye yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. İki tane de tüy lazımmış. Bunları koyduğumuzda yer çekimi kılıcımız da oldu. Bu biraz daha değişik duruyor ya. Baksana, dur. Dur bir dakika. Bir dakika. Vallahi çok enteresan. Bu mu daha iyi yoksa bu mu bilmiyorum ama bu daha hoş duruyor yani, böyle şekilli şekilli. E, ne lazım? E, Smithing Hammer. E, bu Weapon Forge falan bilmiyorum, çok enteresan bir şeye benziyor. Bunun artı bir şey daha vardı. Hammer bu. Taş balta gibi gözüküyor ama enchantlı bir şey. E, şunu şuraya koyalım. Bunun nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Hatta şunu da ver abi. Bu zaten bunu yaptıktan sonra diğer özelliğini de söyleyeceğim size. E, şimdi geliyoruz arkadaşlar. E, taş lazım bize. Kaç tane? dört tane. Şöyle hammer yapar gibi koyuyoruz. iki tane çubuğu koyduğumuzda oluyor. Şimdi bunu ortaya bırakıyoruz. Bir tane nether yumrusu var. E, onu da sağ tarafına koyduğumuzda, sağ tarafına mıydı? Heh. E, görmüş olduğunuz gibi böyle değişti. E, bunu şuraya koy. Şunu ver. Bir tane ekstradan bize redstone'un enchlisini verdi. Bunu niye yaptım söyleyeyim. E, şuradaki e, şey yapmak için, floatstone'u yapmak için yaptım. Bundan iki tane olduğu zaman floatstone yapıyoruz. Sonra en sonunda arkadaşlar loot chest'i göstereceğim. O yüzden bunları craftlamamız lazım. Arkadaşlar üç tane patlamış nakarat meyvesi lazım. Ee, iki tane bu baltadan yaptığımız e, nether dust lazım. Ender incisi lazım. beş tane ayrıyetten böyle yan yana bırakabileceğimiz tüy. Toplamda on tane. Bir tane de tecrübe iksiri lazım. Ee, şöyle hemen gidip craftlayalım. Buradan craftlanmıyordu. Şuradan craftlayabiliyoruz. Yani buraları tıkladığınızda craftlanmıyor. Şöyle boş olan bir yere craft edebilirsiniz yani. Ee, diğer taraflarda basılmıyor yani crafting table'a.
Şimdi orta tarafın üstüne tecrübe iksiri, sağ ve sola tüy beşer tane. Nether Dust'tan yapıyoruz. Dost diyorum ben bunu artık. E, dilim dönmüyor. Çok enteresan isimleri var. Flowstone'umuz oldu. Flowstone. Evet. Flowstone. Şimdi e, Elytra craftlayacağız. İki tane Flowstone lazımmış. Bizde var zaten fazladan. Bunlara gerek yok artık. Ben chest'e dizdim yani. Pek fazla uğraştırmasın beni videoda diye. E, şöyle gerekli olanları birazdan söyleyeceğim. Zaten anlamışsınızdır. Çoğu Minecraft izleyicisi çoktan bunların craftını biliyordur. İki tane elmas lazım. Üst tarafa koyuyoruz. Ortaya e, bu taş baltadan yaptığımız Nether Dust'ı yapıyoruz. İki tarafa deri koyuyoruz arkadaşlar. Normalde Elytra böyle craftlanmıyor ama bu değişik bir Elytra. İsmi Elytra olarak geçiyor ama daha da değişik gözükebiliyor yani. E, Flowstone'ları aşağıya koyduğumuzda arkadaşlar olması lazımdı. Yanlış mı yaptık? Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Zincir göğüslük lazımmış. Ortaya bırakmamız gerekiyormuş. Görmüş olduğunuz gibi Elytramız da oldu. Şimdi gidelim. Ee, son iki şey yapalım. Yok, son şey yapalım. Evet. Ee, görmüş olduğunuz loot chest'i yapacağız. Ee, çok heyecanlıyız. Bunun Elytra'yı niye yaptırdı bana bilmiyorum. Niye yaptırıyorsun lan bana Elytra'yı? Acaba ilk önce Elytra'yı yapıp bunu mu yapacaktık sonra bilmiyorum. Sırası karışmış olabilir. Neyse. Ee, bize maden lazım. Bunların hepsini şöyle bir dizelim. Ee, ben size anlatayım. İki altın külçesi, bir tane zümrüt, iki tane elmas. Böyle arkadaşlar ortaya havai fişek roketi. Bunun yapılışını da göstereceğim. İki tane demir külçesi, bir tane normal sandık lazım. Ee, şimdi ben şu gereksizleri şöyle yavaş yavaş atayım şuraya. Şundan bir tane kalsın. Ee, loot chest'ten de bir tane fazladan alalım. Ee, bunları zaten çoğaltacağım arkadaşlar. Çok çok kullanmak için. Ee, şimdi hemen gidelim. Ee, ben size anlatayım yavaş yavaş. Şimdi öncelikle arkadaşlar havai fişeği şöyle yapıyoruz. Böyle bıraktığımızda havai fişeği oluyor. Ne lazım? Kağıtla barut lazım. Barutu creeper'lardan bulabilirsiniz veyahut da game mode'dan alabilirsiniz. Şimdi altın külçelerini böyle yan yana bırakıyoruz. Bu chest arkadaşlar uzaydan geliyor. Yani uzaydan yere düşecek birazdan. Çok enteresan bir chest. Bayağı bir iyi yani. Şöyle e, sandığı falan koyduğumuzda bize bir tane e, böyle loot chest'ten verecek ve bunu yere koyduğumuzda uzaydan chest'e atacak. Bu kadar basit. E, görmüş olduğunuz gibi loot chest'i verdi. E, şimdi birazdan deneyeceğiz. E, ama öncelikle ben buradan uzaklaşmak istiyorum. E, bayağı bir uzaklaşmak istiyorum. Hatta dur bir dakika, bak bize ne vermişti? Bize ne vermişti abi? Elytra vermemiş miydi? Biz bir Elytra ile uçalım. Uçalım kaçalım. Aha, Elytram yok. Ha, var, buradaymış. Şunu da ver lan. Tamam, bunu da ver. Ne olur ne olmaz. Kırılır mırılır. Evet arkadaşlar, şimdi e, loot chest'i ve kılıçları deneyeceğiz. Umarım olur. Şimdi bunu buraya bıraktığımda blaze yapacak. O yüzden birazcık ileri bırakıyorum. Şunu da denemek için bıraktım buraya. E, blaze'i bıraktı. Bir tane daha bırakıyoruz arkadaşlar. E, böyle bıraka bıraka dolaşacağız. Bunlar bize ateş edecek ama olsun. E, şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi yok oldular. Ve birazdan yukarıdan şey gelecek arkadaşlar. E, böyle şu havai fişek roketlerinden böyle çiv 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 diyerek aşağıya doğru inecekler. E, hatta bu indi mi lan?
Acaba bu... Tamam, indi bak. Şu anda indi herhalde. Ee, biz komut bloğuna fazla uzak olduğumuz için o şey çalışmadı. Görmüş olduğunuz gibi koruma dört ve altı tane diamond çıktı. Ee, bu loot chest'tir, yani size ne vereceği belli olmuyor arkadaşlar. Ee, şöyle bırakalım şuralara. Şuralara bırakalım abi. Bakalım neler verecek. dört tane bıraktım. Ee, bunu da sonra deneriz yani. Ee, bakalım. Hadi ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım. Şöyle bakıyorum. Aa, geliyor bak, görmüş olduğunuz gibi geliyor. Çiu. Evet. Bundan sadece gold çıktı arkadaşlar. Bundan koruma üç göğüslük çıktı. Bunu giyerim. Ee, bundan alevden çehre keskinlik üç ve savurma iki kılıç çıktı. Hatta şunu ver, yanlış şeyi aldım. Tamam, bu da lazım olur. Kırılmazlık ve tamir çıktı. Koruma dört kask çıktı. Alsın, alırım abi. Koruma korumadır. Ee, burada ne? Atkı koruması. Atkı koruması ne ya? Neyse. Şimdi biz bu kılıçları test edelim arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi kılıçları deneyeceğiz. Hemen seri seri deneyelim. Force Sabre ne işe yarıyormuş? Bakalım böyle vurduğumuzda e, birazcık lag oldu. Birazcık ileriye doğru gitmek istiyorum. Eee şu. Mesela sen. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle havaya doğru uçuruyor. Gravity Blade arkadaşlar. Force Sabre ne işe yarıyor bilmiyorum ama uzaktakileri deneyeceğim. Bakalım bir etkeni var mı? Ee, böyle yürürken bir şeyler mi yapıyor anlamadım ama. Ee, şöyle şuradaki, aha şunlara doğru gidelim. Birazcık lag var, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle vurduğumuzda vallahi pek fazla bir şey etki etmedi. Ee, şimdi benim damage yemem lazım. Şuradaki şeye doğru gidelim. Ben vampir şeyi göstereceğim size. Ee, Blood Axe de arkadaşlar hani daha seri vuruyor. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi vur bana. Hatta şunları çıkartayım abi ben. Heh, tamam. Şimdi bakın. Ee, bizim rejenimiz yok görmüş olduğunuz gibi. Ben bu şeyle vurduğum zaman arkadaşlar bize rejen gelecek. Hatta şöyle bir gideyim şunlardan. Bakın görmüş olduğunuz gibi rejenerasyonumuz geldi. Böyle e, öldürdükçe bize can veriyor arkadaşlar. Şöyle vurduğumuzda canımız rejenleniyor. Çünkü e, bizim vampir kılıcımız oluyor yani arkadaşlar. Birazcık anlatımı birazcık ters oldu ama olsun. E, şimdi başka neyi denemedik? Blood Axe'i denemedik. Blood Axe zaten seri vuruyor demiştim. E, Hammer'ı denemedik. Hammer nasıl vuruyor? bir, iki, üç. Hammer'da pek fazla vurmuyor arkadaşlar. Birazcık da lag'dan dolayı vurmuyor yani. İleriye doğru gideceğim. Şöyle bir yardıralım biz ileriye doğru. Yoksa bizim halimiz duman valla. Ee, şu komut blokları bayağı bir zorluyor yani server'ı. Tamam. Ben serverda açtım çünkü serverda daha iyi komutlar oluyordu. Ben görmüş olduğunuz gibi bundan bir, iki, pek fazla bir şey yok ya bunun. Ee, bu Smite Hammer'ın pek fazla bir şey yok. Ee, şu birazcık değişik gibime geldi. Gel buraya.
Oğlum bu hızlandırıyor lan. Bu o kadar hızlı kaçmaması lazım abi bak. Buna vuruyorum bak. Abi bunu da yakalayabiliyorum, bunu da yakalayamıyorum. Neyse. Ee, böyle kılıçlar enteresan arkadaşlar. Lag'dan dolayı pek fazla deneyemedim ama en sevdiğim şey e, şu loot chest oldu yani arkadaşlar. Loot chest'leri de böyle e, bırakıp e, item düşmesini bekleyebilirsiniz. Tabi şöyle. Abicim bir dakika. Sıkma sıkma. Oo! Ha tamam. Uzaklaşmanız lazım arkadaşlar loot chest'lerden, yoksa gelmiyor. Son kez bunlara da bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Ee, keskinlik üç, koruma. Oo. Abi çok güzel armorlar veriyor var ya. Bunlar normal oyunda olsa efsane olur ya. Baksana koruma üç. Oo, derin koşucu. Suyun altında hızlı koşuyoruz. Falan filan. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle görmüş olduğunuz gibi derin koşuda e, böyle suyun içinde de koşabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.